Merhaba arkadaşlar. Yine ben geldim. Şimdi yemeğimiz oldu. Çıkaracağım şimdi ben. Şundan alayım.
Evet.
Bu da zor giriyor gerçi ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Dikkat et. Düşürme ha. Tepsiyi düşürme.
Yok, tutuyorum.
Anne. Kapat.
Arkadaşlar üzerine şimdi tavuğunu koyacağım bunun. Bize afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.